Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Maalesef acı bir haberle daha karşınızdayız. Sir Kipsta hesabı ile tanınan ünlü YouTuber Alex Dragomir 17 yaşında hayatını kaybetti. Dragomir'in ölmeden attığı son tweet sosyal medyada viral oldu. Sosyal medya Manchester United'a düşkünlüğüyle tanınan ünlü YouTuber Alex Dragomir'i konuşuyor. Sir Kipsta hesabı ile tanınan 17 yaşındaki YouTuber'ın 7 saat süren kalp ameliyatının ardından hayata gözlerini yumduğu açıklandı. Dragomir'in yürek burkan son tweet'i ölüm haberinin ardından yeniden gündeme geldi. 17 yaşındaki YouTuber söz konusu tweet'te takipçilerine şu ifadelerle seslendi. Hayati bir ameliyata giriyorum. Eğer işe yaramazsa sizlerle harika vakit geçirdiğimi bilmenizi istiyorum. Hepinize bana yaptıklarınız için teşekkür ederim. Dragomir'in bu paylaşımından bir gün sonra ünlü YouTuber'dan maalesef acı haber geldi. Dragomir'in kız kardeşi aynı hesaptan yaptığı paylaşımda 7 saatlik bir operasyondan sonra kalbi daha fazla dayanamadı mesajını yayınladı. Dragomir'in ölmeden attığı son tweet sosyal medyada ise viral oldu. Ölüm haberiyle birlikte binlerce kişi 17 yaşındaki YouTuber için paylaşımda bulundu. Bu isimlerden birisi olan Manchester United forması giyen 23 yaşındaki Marcus Rashford paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Gerçek bir süperstar, sonuna kadar mücadele etti. Dragomir'in YouTube kanalının 30 binin üzerinde abonesi bulunuyordu. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.